Çıkış süreciyle eş zamanlı yürüyecek. Çıkış tamamen gerçekleştiğinde de İngiltere ile Türkiye arasında serbest ticaret anlaşması imzalanması için ilgili bakanlar karşılıklı olarak çalışmalarını sürdürecekler. Bu konuda Ekonomik ve Ticaret Ortaklığı Komitesi JETCO toplantılarını başladılar bile. Bu toplantıları önümüzdeki süreç içerisinde de sürdürecekler. İngiltere-Türkiye arasındaki ilişkiler sadece ticaretin 16 milyardan 20 milyara çıkarılmasıyla sınırlı değil. Potansiyelimiz bundan çok daha fazla. İki ülkenin nüfusunu, iki ülkenin imkanlarını ve Türkiye'nin civarındaki coğrafyayı düşündüğümüz zaman çok daha büyük hacimlerde ekonomik işbirliği fırsatları var, yatırım fırsatları var. Üçüncü ülkelerde müşterek yapılabilecek çok iş var. Bütün bunları Sayın Başbakan'la konuşma fırsatı bulduk ve aynı düşüncelere sahip olduğumuzu memnuniyetle gördük. Doğrusu İngiltere menşeli 3000'e yakın Türkiye'de şirket var. Bu şirketler Türkiye'nin ekonomisine katkı sağlıyor, istihdamına katkı sağlıyor. Biz onları kendi şirketlerimiz olarak görüyoruz ve biliyoruz. Her türlü desteği de veriyoruz. Benzer şekilde bizim firmalarımızın İngiltere'de yatırımları var. Bunların sayısını daha da arttırmayı arzu ediyoruz. Gerçi kısa vadede 20 milyar dolar karşılıklı ticaret hedefi koyduk ama zaten 16 milyarı bulmuş durumda. Eminim ki kısa sürede bu hedefi büyütme ihtiyacı doğacak. Bunun için de biraz daha fazla gayret göstermemiz gerekiyor. Ben bu düşüncelerle tekrar Sayın Başbakan'a ve heyetine bir kez daha hoş geldiniz diyorum ve sözü size bırakıyorum. Buyurun.
Thank you very much. And I'm pleased to be here in Turkey today and to be able to meet Prime Minister Yıldırım and President Erdogan just one day after meeting the new US President Donald Trump in Washington.
Çok teşekkürler. Ben de Türkiye'de bulunmaktan dolayı büyük memnuniyet duyuyorum ve Sayın Başbakan Yıldırım'la hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir gün sonra yeni ABD Başkanı Trump'la Washington'da görüşmemden bir gün sonra görüşmekten büyük memnuniyet duyuyorum.
The relationship between Turkey and the United Kingdom has always been important, but it is arguably even more vital today.
Türkiye ve İngiltere arasındaki ilişkiler her zaman önemli olmuştur ama şu anda çok daha hayati nitelikte olduğu savunulabilir.
For Turkey sits on the front line of some of the most difficult and serious challenges we face.
Çünkü Türkiye aslında en zorlu ve en ciddi karşı karşıya olduğumuz zorluklardan bir tanesinin sınırında yer alıyor.
This relationship is central to our capacity to tackle the terrorist threat in the UK.
Bu özellikle de terör tehdidi ile mücadelemiz açısından önemli.
Turkey already does a huge amount to disrupt the threat posed to our countries by terrorists, including foreign fighters leaving Syria.
Türkiye ülkelerimizin karşı karşıya olduğu terörle mücadele konusunda, özellikle Suriye'den ayrılan yabancı terörist savaşçılarla mücadele konusunda büyük yardımcı oluyor.
And today we've agreed to strengthen our cooperation on security through a new strategic security partnership. This will help our two governments and security services to work even more closely together in important areas such as intelligence sharing, aviation security and domestic security.
Ve bugün de yeni bir stratejik ortaklık başlattık. Bu da her iki hükümetin birlikte çalışması konusunda istihbarat paylaşımı, havacılıkta güvenlik ve ülke içerisinde güvenliğin sağlanması gibi konularda yardımcı olacak.
This partnership will help Turkey as it grapples with the threat posed by heightened terrorist attacks in this country.
Bu ortaklık Türkiye'ye yardımcı olacak çünkü Türkiye giderek artan terör saldırılarının oluşturduğu tehdit altında şunu unutmayalım ki son 18 ayda 1500'ün üzerinde Türk güvenlik gücü ve asker öldürüldü ve
We should never forget that in the last 18 months, over 1,500 Turkish civilians and security personnel have been killed by terrorist attacks. Crucially, it will also help to protect 1.7 million British tourists who travel to Turkey from the UK every year. It is therefore a vital new partnership for us both.
Türkiye'ye her sene Birleşik Krallık'tan 1.7 milyon İngiliz turist geliyor.
We've also discussed a number of other important regional security issues today, including Syria, where we're working together to fight Daesh and create conditions for peace.
Dolayısıyla bu ortaklık her ikimiz açısından da hayati öneme sahip. Aynı zamanda Suriye'de dahil olmak üzere bölgesel güvenlikle ilgili bazı konuları konuştuk. Suriye'de de DAEŞ'le mücadele ve barış için gereken koşulların oluşturulması konusunda birlikte çalışıyoruz.
The challenge of mass migration, where I pay tribute to Turkey's generosity in hosting more than 3 million refugees from surrounding countries, and where the United Kingdom is committed to doing all it can to help.
Toplu göç konusundaki Türkiye 3 milyondan daha fazla mülteciyi şu anda ev sahipliği yapıyor. Bu nedenle teşekkür ediyorum Türkiye'ye. Birleşik Krallık'ta elinden geleni yapıyor yardımcı olma konusunda ve Kıbrıs konusunda konuştuk.
And Cyprus, where we are both committed to playing our full part in an effort to secure an early agreement.
Kıbrıs konusunda da
Finally, I'm delighted that we have today been able to mark the signing of a new agreement between TAI and the British business BAE Systems that will see the companies collaborating on the pre-design phase of Turkey's new fighter jet, TFX.
kısa sürede bir anlaşmaya varılması konusunda çabalarımıza devam ediyoruz ve bugün aynı zamanda TAI ve İngiltere'den BAE sistemleri arasında yeni bir anlaşma imzalandı ve Türkiye'nin yeni milli muharip uçağı TFX projesi konusunda işbirliği yapılması için bir anlaşma imzalandı.
This is more than a trade deal. It is the start of a deep defence partnership that will contribute to our overall security.
Bu sadece ticari bir anlaşma değil, güvenliğimizin arttırılması konusunda daha derin stratejik bir ortaklığı da işaret ediyor.
At the same time, we are today announcing a new and unique government-to-government agreement between Turkey and the United Kingdom that sets a new framework for cooperation and dialogue between our governments, including the defence ministries and air forces.
Ve şu anda Türkiye ve Birleşik Krallık arasında hükümetler arasında yeni bir işbirliği için yeni bir işbirliği ve diyalog sürecini başlatmış bulunuyoruz ve bunun içerisinde hava kuvvetlerimiz ve savunma bakanlıklarımız var.
And we've also agreed to establish a trade working group to explore ways in which we can improve Turkish-UK trade.
Aynı zamanda ticaret konusunda çalışma grubu oluşturulmasına karar verildi ve İngiltere ve Türkiye arasında ticaretin arttırılmasına yönelik yolları aramak için çalışacak çalışma grubumuz.
These initiatives stand as concrete commitments to a strengthened relationship between us, which will help to ensure the continued security and prosperity of both Turkey and the UK.
Bu şekilde ilişkilerimizin daha da güçlendirilmesi bundan sonra hem Türkiye hem İngiltere için refahın ve güvenliğin devam ettirilmesi amaçlanıyor.
This is the first opportunity I've had to visit Turkey since the attempted coup of the 15th of July last year.
Bu benim Türkiye'yi darbe girişiminden bu yana, 15 Temmuz darbe girişiminden bu yana ziyaret etmek için bulduğum ilk fırsat oldu.
On that day, the UK was clear that we supported those who stood up for this important democracy and its institutions.
O zamandan bu yana Türkiye'nin demokrasisi ve kurumlarının yanında durmuştur Birleşik Krallık ve sizin o gün
And we continue to hope that the values you stood for on that day will guide you in the months and years ahead.
Savunduğunuz değerlerin önümüzdeki aylarda ve yıllarda size yön vermeye devam edeceğini ümit ediyoruz.
So I would like to thank the Prime Minister Yildirim for giving up his time today so that we might discuss these important issues.
Sayın Yıldırım'a bu önemli konuları görüşme fırsatını bana verdiği için çok teşekkür ediyorum.
On each one, Turkey is demonstrating its determination to live up to its historic role as a regional power and its significance as a key member of the NATO alliance.
Çünkü her konuyla ilgili olarak Türkiye şimdiye kadar bölgede bir güç olarak oynadığı rolü oynamaya devam etmiş ve NATO ittifakının kilit bir üyesi olarak her zaman önemli rolünü devam ettirmiştir.
I look forward to building on the commitments we've made today in order to strengthen the cooperation between our two nations in the years ahead.
Bugün iki ülkemiz arasında önümüzdeki yıllarda da işbirliğini arttırma konularını görüşme fırsatına sahip olduğumuz için çok teşekkür ediyorum.
Thank you.
Çok teşekkürler.
Yes, shall I take one from the British press?
Belki İngiliz basınından bir soru alabilirim ilk olarak.
There is one. Faisal.
Faisal.
Prime Minister, Turkey, Prime Minister Yildirim first, Mr.
Sayın Başbakan, ilk olarak Sayın Başbakan Yıldırım'a soru sormak istiyorum.
Prime Minister. Turkey has hosted more refugees than any other country.
Türkiye diğer bütün ülkelerden çok daha fazla mülteciye ev sahipliği aldı ve Müslümanların çoğunlukta olduğu bir ülkenin başbakanı olarak sizler başka bir NATO üyesi bir ülkenin mültecileri yasaklamasının sonrasında ne hissettiniz?
I wondered, as the Prime Minister of a Muslim majority country, what you felt about a fellow NATO nation banning refugees and banning people from seven fellow Muslim majority countries. And to you, Prime Minister, yesterday you said you shared the values of Donald Trump, you held his hand.
Ve Sayın Başbakan, size soruyorum. Dün Donald Trump'la belirli görüşlerinizi paylaştınız, el ele tokalaştınız.
Moments later, he banned refugees in this way. Do you still think these are the actions the leader of the world?
Daha sonra Müslümanları yasakladı, ülkeye girişlerini yasakladı. Bunlar sizce özgür dünyanın bir liderine yakışır hareketler mi?
I was very pleased to visit Washington and to hold the discussions I did with President Trump yesterday.
Çok teşekkürler. Ben Washington'ı ziyaret etmekten ve Sayın Başkan Trump'la dün görüşmeleri gerçekleştirmekten memnuniyet duydum.
On the issue of refugees, I think that I've recognised in the comments I've just made the significant contribution that Turkey has made in hosting and supporting 3 million refugees as a result of the Syrian conflict.
Mültecilerle ilgili olarak ben biraz önce söylemiş olduğum ifadelerimde Türkiye'nin ne kadar önemli bir katkıda bulunduğundan bahsettim. 3 milyon mülteciye ev sahipliği yardım ve destek sağladı Suriye'deki ihtilaflar sonrasında.
The United Kingdom, I think, has also a good record in this, in that we have developed a number of schemes for resettlement, particularly of some of the most vulnerable refugees from the region into the United Kingdom.
Birleşik Krallık da aynı zamanda bu konuda çok iyi çalışmalar yaptı. Özellikle de en korunmasız durumda olan mültecilerin yerleştirilmesine ilişkin belirli düzenlemeler gerçekleştirdik.
But crucially, we've also taken a view that we should, with significant support the refugees in those countries who are supporting them where they have been displaced from Syria.
Ve tabii ki şöyle bir görüşümüz de var. Bizim o ülkelerde, onları destekleyen ülkelerde de desteklenmesi gerekiyor.
That's why the United Kingdom is the second largest bilateral donor outside of the region in terms of the amount of money that we have put into this issue and dealing with this humanitarian problem that has been developed.
İşte bu yüzden de Birleşik Krallık iki taraflı olarak bölge dışından para sağlayan, en fazla para sağlayan ikinci ülke ve bu insani sorunla mücadele konusunda biz de bu şekilde çalışmalar yapıyoruz.
Evet, şimdi tabii bu mülteci meselesi küresel bir konu. Yani şu anda mülteci konumunda 55 milyon insan var dünyada. Dünyadaki Birleşmiş Milletler'e üye ülkelerin sayısı 200 civarında, 150'sinden daha fazla nüfusa sahip. Dolayısıyla bu sorunu yok sayamayız, görmezden gelemeyiz, duvarları da yükselterek bu işi çözemeyiz. Bu işin çözümü daha fazla işbirliği, sorun olan bölgelerdeki sorunu çözmek için daha fazla irade.
Kimse durup dururken evinden, barkından, vatanından uzaklaşmaz. İnsanlar canlarını kurtarmak için geliyorlar. Biz kapılarımızı açtık. Sonuna kadar açtık. Yine gelirse yine alacağız. Çünkü bizim inancımız, bizim kültürümüz, bizim değerlerimiz bize böyle söylüyor. İnsanlar yardıma ihtiyacı varsa mutlaka yardım edeceksiniz. İnsan hayatından daha kutsal bir şey yok. İnsanların hayatını kurtarmak, onların hayata tutunmalarını sağlamak en büyük insanlık görevidir. Dolayısıyla yardım geliyor mu? Çok zayıf. Yani biz 26 milyar dolar bugüne kadar harcamamız olmuş kendi bütçemizden. Gelen toplam yardım tutarı 700 milyon dolar civarında. Yardım gelse de gelmese de biz bu işi yapmaya devam edeceğiz. Bu insanlara ev sahipliği yapmaya devam edeceğiz. Ta ki oralarda barış, huzur oluşacak. Ve nitekim şimdi Fırat Kalkanı operasyonuyla 2000 metrekarelik alanda DAEŞ'tan temizledik ve Türkiye'deki göçmenlerin bir kısmı 40 bin, 45 bin kadarı tekrar döndüler, köylerine, evlerine yerleştiler. Tekrar hayata tutunmaya başladılar. Bunun aslında bütün Suriye'de, bütün Irak'ta olması lazım. Bunu nasıl sağlayacağız? Bir kere DAEŞ'i oradan tamamen yok edeceğiz. YPG'yi, PYD'yi, bunlar PKK ile aynıdır. İsimleri farklı olabilir ama bunları, bu terör örgütlerini bölgeden temizleyeceğiz ve burada Suriye'de siyasi çözüm, kalıcı barış sağlanacak. DAEŞ'tan Irak temizlenince oralarda da huzur gelecek ve böylece insanlar evlerine dönecekler. Bölgesel anlaşmazlıkları, sorunları çözmek, oradaki sorunlardan kaçanlara kapıları kapatmakla olmuyor. Neticede oralara daha fazla uluslararası camianın, Birleşmiş Milletler'in ve bütün ülkelerin daha fazla gayret gösterip sorunlar büyümeden çözüm üretmeleri esas olandır. Bu konuda biz uluslararası camiadan, dostlarımızdan şunu bekliyoruz. Türkiye'nin yükünün hafiflemesi için daha fazla ellerini taşın altına koysunlar.
Takdir etmelerini takdir ediyoruz ama yetmez. Yük almalarını da bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Başka? Buyurun.
Caroline, did you?
Caroline Wimber from Sunday Express.
Two each.
Can I ask both Prime Ministers to return to the question?
Ben her iki başbakanına tekrar terörist savaşçılarla ilgili soru sormak istiyorum.
Just give your comments on President Trump's decision overnight to ban refugees.
Sizler Başkan Trump'ın mültecilerin ülkeye girişinin yasaklanması ile ilgili kararı hakkında ne düşünüyorsunuz?
I've done that both of you. And also to my question, Prime Minister, could you ask, what do you think of Brexit?
Ve benim sorum da şu: Sayın Başbakan, siz Brexit hakkında ne düşünüyorsunuz?
President Trump has said he thinks it's a wonderful thing for us, and I wonder whether or not you would rather be within the customs union or outside it.
Başkan Trump bunun mükemmel bir şey olduğunu söyledi. Acaba siz de bir gümrük birliği içerisinde mi olmaksınız istersiniz, dışında mı?
And Mrs May, just to you, human rights organisations at home have raised concerns about human rights abuses in Turkey.
Ve Sayın May, ülkedeki insan hakları örgütleri Türkiye'deki insan hakları ihlalleri hakkında endişeler dile getirdiler.
Do you think it's enough to just raise this as an issue with the President here today?
Acaba bu konuyu da bugün Başbakanla görüşmenizde dile getirdiniz mi?
And also, is there a risk that we're weakening our stance on human rights issues in the pursuit of free trade?
Ve acaba insan hakları konusundaki duruşumuz konusunda acaba bir zayıflama mı oldu serbest ticaret anlaşmaları imzalamak isterken?
Evet, hiçbir ticaret insan hakkıyla pazarlık konusu olmaz. Bir kere bunu herkesin bilmesi lazım. Onun cevabını Sayın Başbakan verir. Benim söyleyeceğim şey şu, yani bu mülteci sorununu duvar örmekle çözemeyiz. Uzun vadede bunun sebeplerini ortadan kaldırmamız lazım. Bölgesel kalkınma farklılıkları ortadan kalması lazım. Bölgesel anlaşmazlıkların çözümü için Birleşmiş Milletler şemsiyesinde daha fazla gayret göstermemiz lazım. Yani siz duvar örersiniz, duvar çözüm olmaz, birikir birikir o duvarlar da